Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu gördüğünüz koyunlar satılık. Koyunların sesinde konuşamadım. Bu koyunlar satılık arkadaşlar. Normali 2000 lira. Ortalama 2000 lira arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar başvurabilirler. Arkadaşlar telefon numarasını vereceğim. Telefon numarasından ulaşıp bu koyunları satın alabilirsiniz. Koyunların arkadaşlar damızlık koyun bunlar. Hepsi cins koyun arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi koyunlar çok güzeller. Hepsi de genç koyun. Yaşlı koyun aralarında yok arkadaşlar. Satılık koyunlar değerli takipçilerim. Koyun almak isteyen arkadaşlar. 200 adete yakın koyun var arkadaşlar.
Gelin buraya.
Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğünüz gibi gördüğünüz bu 200'e yakın koyun satılık arkadaşlar. Şimdi telefon numarasını veriyoruz. Evet abi, şimdi bu koyunları kaça veriyorsunuz? Fiyatları neler? Öncelikle sizden bir alalım.
Ya içinde 10 bin liralık koç da var, 1000 liralık kuzu da var.
Evet.
Şimdi adam gelip bakacak, öyle bakmadan öyle telefondan şey olur mu? Hayvanına göre değişir.
Öncelikle numaranızı bir alalım. Telefon numaranızı verirseniz buradan sizi aramak isteyen arkadaşlar.
536
0536 arkadaşlar.
967 62 85.
967 62 85. Değerli takipçilerim, bu numaradan Hasan Okyay'ı arayabilirsiniz. Koyunların fiyatını, farkını.
Ya ortalaması, yani ortalamayı komple vurursan 2500 lira işte o civarda.
2500 lira ortalama koyun fiyatı arkadaşlar.
2000 ile 2500 arasında değişir yani.
Bu koyunlar cins koyun mu? Markaları ne?
Merinos, Merinos.
Merinos koyunlar arkadaşlar. Gördüğünüz koyunları hepsi etini almış. Kuzuları da vardı yanlarında arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kuzuları almak istiyorsanız, koyunları görmek istiyorsanız verdiğim numaradan Hasan Bey'e ulaşın. Değerli takipçilerim, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.